Herkese merhaba arkadaşlar. Yineden tekrardan ben varım. Ben varım. Şimdi hmm, bugün e, bir şeyler takas videosu çekeceğiz. Ama ilk bir şeylere bakalım, mağazalara. Dü, berü, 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 ra, berü, te, böre, dü, re, dü, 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 de, dü. Ya ben bunu çok istiyorum. Of ya. Bunu pek istemiyorum. Uf, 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 uf. Neyse. Hmm, şuralardan şöyle ay şunu ha şuraya alayım. Takas videosu çekeceğiz. T iki kitini çıkarayım. Kendi partini oluşturma. Evet, hemen ış- ışınlandım. Evet, hadi girelim. Hı, girdik partiye arkadaşlar. Diğer videolarımı da yayınlamam gerek. Diğer videolarım. Ah, kafayı delireceğim. Bütün her şeyi böyle yayınlamak çok zor arkadaş. Buraya neden böyle bir şey koyulmuş? Bakmak istiyoruz kardeşim. Neden bakamıyoruz? Bence biz şimdiden bir özel petimizi çıkaralım. Şunu hmm, Budeo istiyor. Hayır. Budeo istiyor. Bende var. Belki sana teklif edebilirim. Şu kaplanlı olan Budeo. Herkes ondan istiyor. Herkes. Bence en değerli pet Budeo arkadaşlar ya. O hamur. O benim tatlı hamurum nerede? Evet, bu damız Budeo. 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 Şimdi ona gösterelim şöyle. Bak bende var. Bende var. Kıza istek at. Ay Yağmur'a istek attım. Ay Özgü'ye istek attım ya. Of. Evet mi hayır mı? Mistik kaplanı var arkadaşlar. Ben nasıl yiyeceğim? Mistik kaplan. Binekli bir de. Arkadaşlar mistik kaplan. Mistik kaplanı istiyor. Ama kız takasta şu an.
Burcu istiyor. Oha, teke teke Burcu olur mu hiç? Buraya bu arada bebek olarak girebiliriz. Of. Kız nerede o kız? Ha, mistik kaplanı olan kız. Girdi sonunda ya. Bak bende Buddy var. Hem de bebek de değil. Bebek bende yok. Bebek yok, bende yok. Bende yok. Yine de tamam diyor. Aa. Takası reddetti. Ama bebek olsa ne sorun var arkadaşlar ya. Neyse. Üf ya üf üf. Gülümseyen kedi var. Krom kedisi. Oh. Krom kedisi. Magic. İki ayaklı C... Ne oluyor lan? Ha. Periwinkle çıkartmak istiyorum. Aa, veya ayıcığımı çıkartacağım ben. Ayıcığım. Ayıcığım. Neredesin ayıcığım? Burada mısın? Buradaymış ayıcığım. Bu farklı veya ayıcığını çok seviyorum ben. Ve benim tam üçe üç tane ayıcığım var arkadaşlar. Bilin yani bunu. Bilin. Neyse. Bu arada ayıcıklarımdan birisini istiyorsanız size verebilirim ama kodunuzu yazmanız gerek yorumlara. Yorumlara kodunuzu yazın, istediğinizden bir tane verebilirim. Bunu çok seviyorum ama sizin için vereceğim. Allah'tan sırlar ayıcığım kalsın ya. Ama çok istiyorsanız verebilirim. Yani pek ayıcık kullanmıyorum ben ya. Aa, ya doğa ayıcığı çok güzel ya. Ben doğa ayıcığını istiyorum. Umut ayıcığından değiştirmek istiyorum doğa ayıcığını. Dur bir o, o da o kıza soralım. Doğa ayıcığı olan kıza. Erkekmiş o. Şu an sordum. Yani takas isteği gönderdim daha doğrusu. Komiklik akşamı. Eloş. O Elos. Ben birlik ayıcığı da olabilir. Birlik ayıcığı. Panda. Panda istiyor. Pan. Bende panda var. Ha, gözlüklüymüş ya. Üf, böyle yapmalarını hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar ya. Kaldık. Anneciğim. Ay arkadaşlar kaç lira? Oha. Kaç lira? Sevgililer günü geliyor ya. Sevgililer. Ben hiç kimseye aşık değilim. Hiç kimseye. Vallahi doğru söylüyorum. Hiç kimseye, hiç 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 kimseye aşık değilim. Zaten aşık olduğum bir erkek de yok. Yani doğru düzgün bir erkek de yok bizim sınıfta. Beru beru be. elli altı liraymış bu. Ya bunun gözleri çok güzel ya. Bunun gözleri güzel. Şu kızın paketi, şu kızın paketi. Hoşuma çok gidiyor ya. Bu arada ya şu saçımı değiştirelim artık ya. Bıktım bu saçtan. Yani çok kaldığı için bıktım. Mesela şunu yapabilirim. Bunu yok. Bunu pek istemiyorum. Kuromi saçı. Kuromi saçına hayranım. Bu da olabilir. Kuromi saçı. Kuromi saçı yok. Buradaymış. <gasps> Kuromi saçı çok güzel oldu. Ay bu hiç güzel olmadı. Bu ne ya? Aslında bu. Oo, bu da çok güzel. Şimdi e, bir kombin oluşturalım. Hangi renk kombini? Hmm. Mavi kombine. Mavi. Kafadan attım işte ben öylesine. Şimdi mavi çantam olarak bu var. Başka. Başka. Hmm. Mavi olarak başka neyim var? Aa, şunu giyebilir. Aa, bunu giyelim. Bu, bu, bu. Tamam. Bu çok iyi. Bence mavi olarak iyi. Mavi eldivenlerim yok ama kış eldivenleri sayılır diye düşünüyorum. Mavi kulaklığım var bu. Yoksa bunu takardım. Oha. Arkadaşlar bu çok pahalı ya. Yani bir oyuna o kadar para verilmez. Yani mesela benim kızım var mesela işte. Kızım istese kesinlikle hayır derim. Ve ona para verilir mi arkadaşlar? Ona para verilir mi? Bir de oyun yani. Gerçek hayat değil. Gerçek hayat olsa hadi hadi emek harcarım. Parama şey yaparım ama hani bu gerçek hayat değil arkadaşlar. Oyun bu. Ama çok sevdiğim bir oyun. Acayip çok seviyorum. Bence böyle oluyor. Güzel oluyor. Gözleri falan da mavi olması gerek benim için. Bu olsun. Ee, tiki, tiki kaldıralım ve şunu koyalım. Kelebek daha mavimsi duruyor. Bu biraz mavi. O yüzden bunu koyuyorum. Olsaydı şunu koyardım veya bunu.
Bence böyle oldu ama duruşu değiştirelim. Duruş buna hiç yakışmadı. Bu duruş olsun. Hayır. Ay korktum. Ya seni istiyorum ben. Ben seni istiyorum. Çok tatlısın sen. Ama bence çok pahalı ya. Çok pahalı. Evet, şimdi mavi petimizi çıkaralım. Maviş, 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 maviş. Mistik kaplan. Evet, keşke bende de shiny çıksaydı bu. Olsun, yine de böyle bir kombin olmuş oldu. Şimdi mavinin en yakın dostu nedir? Ben nereden bileyim ya? Nereden bileyim ben? Uf. Of, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.